Teravih namazının mahiyeti ve hükmü nedir? Sözlükte rahatlatmak, dinlendirmek anlamlarına gelen terviha kelimesinin çoğulu olan teravih, dini bir terim olarak Ramazan ayında yatsı namazı ile vitir namazı arasında kılınan nafile namaz demektir. Teravih namazını dört rekatta bir selam vererek kılmak caiz ise de, iki rekatta bir selam vererek kılmak daha faziletlidir. Bu namazın her dört rekatının sonunda bir miktar oturulup dinlenmek müstehaptır. Bu dinlenmelerde tehlil yani la ilahe illallah demek ve salavat ile meşgul olunması uygundur. Teravih namazı erkek ve kadınlar için sünnet-i müekkededir. Hazreti Peygamber, kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan namazını yani teravihi kılarsa, onun geçmiş günahları bağışlanır buyurmuşlardır.